Bu sezon iyi bir sezon geçer bizim için, başarılı bir sezon geçer. Çünkü biliyorsunuz üç sezondur buradayım ama ilk imza atarken ki düşündüğüm başarılara henüz elde etmiş değilim. Umarım ki bu sezon çok güzel geçecektir. Fatih Terim çok büyük bir otoritesi var. Zaten bu otoritesini de futbolcu üzerinde görebiliyorsunuz. E, takımımızdan birçok futbolcu da hem milli takım bazında hem takımlar bazında daha önce de kendisiyle çalışma fırsatı buldu. O yüzden umarım hem e, taraftarımızın beklediği, hem bizim beklediği, hem kulübümüzdeki bütün herkesin beklediği başarılara bu sezon e, imza atma şansımız olur.
This year because you know I three years here.
Mira, no quiero repetirlo lo mismo que he dicho Pellegrini.
Çok önemli bir teknik direktörle çalışıyoruz. Tabii ki e, dünya çapında tanınan bir teknik direktör.
Es un entrenador eh, muy sonado que eh, entrenó en muy fuertes eh, y sobre todo con la selección eh, de Turquía, y tiene mucho respeto y creo que nosotros eh, eh, podemos disfrutar, tenemos que trabajar todos los días en eh, bien para eh, sumar las cargas de los entrenamientos.
Daha önceki kariyerine baktığımızda çok önemli e, kulüplerde çalışmış, çok önemli başarılara imza atmış bir teknik direktörle çalışıyoruz. Bu için, bizim için tabii ki çok büyük bir avantaj. Şu anda da hazırlık dönemindeyiz. Mutlaka onun verdiği direktiflerle biz de en iyi şekilde enerji yüklememiz lazım. En iyi şekilde sezona hazırlan- hazırlanmamız lazım ki e, güzel bir sezon geçirelim.
I hope so, because uh, for me it's most important to be to be healthy now, because uh, since I broke my uh, fingers in uh, uh, Fenerbahce, uh, since that uh, everything went down for me, because uh, I pick up uh, another injuries because of that, uh, the muscles, uh, my, my uh, tendon and this.
Ee, geçen sene hepimizin bildiği gibi talihsiz bir Fenerbahçe maçı yaşadık. Orada biliyorsunuz ayak parmağımdan sakatlandım, ayak parmağım kırıldı. Ondan sonraki dönemlerde yine bu sakatlığa ilişkili olarak bir sakatlık daha yaşadım. Ve demin de konuştuğumuz gibi uzun bir dönem tam anlamıyla yüzde yüzümü veremedim. Tam anlamıyla e, sağlıklı bir şekilde takımıma katkıda bulunamadım.
So uh, for now everything's okay, and uh, I, I hope it's gonna stay like this uh, for the whole season, because uh, I'm sure uh, uh, if I'm gonna be healthy, uh, I will have a good season, and uh, I hope so the team will have a good season, and uh, we will be <laughs> happy with the fans and uh, with everyone, because as I said before, you know, the, that's the most important for us to get, uh, to get, uh, up there and to play for the, for the, for the title and, uh, to be happy, uh, with the football.
Ama şu an sizin de demin belirttiğiniz gibi gayet iyiyim, gayet sağlıklıyım, antrenmanlarıma katılıyorum, kendimi daha iyi hissediyorum. E, mutlaka bu sezonda takım için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Çünkü artık şampiyonluğa oynamamız gereken bir sezon, başarılar kazanmamız e, gereken bir sezon. Taraftarlarımızı geçen, özellikle geçen seneden sonra mutlu etmemiz gereken bir sezon. Ben de oynadığım sürece buna, bu konuda takımıma en maksimum seviyede yardımcı olacağımı düşünüyorum. Yabancı bir ülkedesiniz sonuçta, kendi ülkenizden bir oyuncunun gelmesi her zaman için bir avantaj, sizi mutlu eder.
So, uh, for now I'm, I feel good, and, uh, I have no pain, so that's, that's most important.
Ujfalusi'nin gelmesi de beni inanılmaz mutlu etti. Çünkü kendisini çok uzun yıllardan beri tanıyorum.
Yeah, of course, it's always nice to have, uh, someone from your country.
Yani sadece bu sebepten dolayı değil, kendisi çok uzun yıllardan beri tanıyorum. E, milli takıma dayanan bir dostluğumuz var.
Especially, uh, we are good friends because we know each other from, uh, we already played in under twenty-one, you know, and we played all, uh, maybe ten years in the national team, so, uh, we know each other very well, and, uh, I'm really happy.
Çok uzun yıllara dayanan bir dostluğumuz var. yirmi bir yaş altı milli takımdan beri e, beraber oynuyoruz. E, umarım tabii ki onun da katkısıyla daha güzel şeyler olur diye düşünüyorum. Onun da burada olması, Galatasaray'a imza atması beni gerçekten çok mutlu etti.
So, uh,
Muy bien, estoy muy contento, como diciendo, eh, eh, todavía no tuve la posibilidad de jugar con, con Barry, solo
Ben de Milan Baros'la beraber oynayacağım için çok mutluyum. Çünkü kendisiyle e, milli takım bazında biliyorsunuz uzun yıllardır beraber oynuyoruz. iki bin iki ile iki bin sekiz yılları arasında e, çok önemli başarılara da imza attık.
hemos hecho cosas eh,
O yüzden şimdi artık bunu kulüp bazına taşımak istiyoruz. E, şu anda gerçekten inanılmaz mutluyum. Çok eğleniyorum onunla beraber. E, o yüzden eminim ki başladığımız sezonda, önümüzdeki sezonda en iyi şeyleri yapmaya çalışacağız beraber.
y estoy muy contento y estoy, eh, estoy disfrutando, estoy disfrutando y voy a disfrutar seguramente más.
Neden Galatasaray ve Türkiye?
¿Por qué tú elegiste tu fichaste con Galatasaray?
Uh, que
Şimdi Atletico Madrid geçmişime baktığınız zaman orada da çok başarılarla dolu bir üç yıl geçirdim. üç yılda iki kupa kazandım. Benim için çok olumlu bir üç yıl geçti. Galatasaray'a geldik şimdi. Galatasaray'ı seçmemdeki en büyük sebeplerden biri Galatasaray sonuçta Türkiye'nin en büyük kulübü diye düşünüyorum ben.
Önemli geçmişe sahip kulübü. O yüzden hani Atletico Madrid'de yapacaklarımı yaptım çünkü İspanya Ligi'ne baktığınız zaman tabii ki bir Real Madrid ve bir Barcelona gerçeği var orada. Şampiyon olmak çok kolay değil. Ama şu an Galatasaray'dayım. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum.
Galatasaray, que
Çünkü Türkiye'nin en önemli kulübüne, en büyük kulübüne geldim. Ee, çok büyük bir tarihçeye sahip kulübüne geldim. O yüzden o hasret kaldığım şampiyonluğa burada ulaşmak istiyorum.
ganar el título.